Sadece biriniz o tarafa geçin ya da olur ne olur. Olan bir tren var. Karayollarıyla tren yollarının kesişme noktasına denir diyor Karayolu Trafik Kanunu tanımlar bölümü. E, burada Kanunun elli ikinci maddesinin A'dan bu sefer şekilde diyor ki hemzemin geçitlere yaklaşan sürücüler ister kontrollü olsun. Billahi yok. Hemzemin geçitler tren yollarının karayollarıyla kesişme noktalarına olduğu bölgelere denir. Karayolu Trafik Kanunu'nun mevzuatın giriş bölümündeki tanımlar bölümünde böyle diyor. Bunu biz üçe ayırıyoruz. Bir, kontrollü hemzemin geçitler, gördüğünüz gibi bariyerleri var. İki, kontrolsüz hemzemin geçitler. Bir de tamamen e, kara taşıtlarıyla çakışmayacak şekilde üst geçit veya alt, alt geçit şeklinde olan, battı çıktı şeklinde olan geçitlerimiz var. E, şu an gördüğünüz gibi burada biz bir kontrollü hemzemin geçidinin yanında bulunuyoruz. Normalde yaklaşan trenleri komuta kontrol merkezi trenler buraya gelmeden önce kapatarak e, bu yolu kullanan özellikle araçların ve yayaların da tabii ki durmasını, trenin geçinceye kadar durmasını komutunu verir anlamına gelen bariyerlerini indiriyorlar. Maalesef istemediğimiz kazaların e, birçoğunda Sürücülerimiz risk alıyorlar. Hiç istemediğimiz, arzulamadığımız durumlar. Aldıkları bir riskler sonucunda tren, örneğin hemen arkamızdan gelen veya bu taraftan gelen çok uzun mesafeleri görmüyoruz. yirmi katarlı bir tren frene bastığında duramaz. Durması mümkün değil. Ya da tam geçiyoruz. Zaten çok iyileştirilmiş yollar değiller bu hemzemin geçitler. Tam geçerken istop ettik ve benzeri durumlar oluyor. Dünyanın her yerinde bu tarz istemediğimiz kazalar oluyor. Bazen e, akaryakıt yüklü kamyonların bu tarz kazalara karıştığını görüyoruz veya tankerlerin. Bu riskin sonucunda da bu kazalar oluyor. Genellikle kazaların meydana gelmesinin temel nedeni bu. E, biz bu istenmeyen kazaların önüne geçmek istiyorsak bariyerler açılıncaya kadar mutlak surette beklemeleri gerekiyor. Açıldıktan sonra da ödevimiz bitmiyor. Bazen teknik aksaklıklar kesinlikle olabilir. O yüzden önce sola sağa mutlak surette kontrol edip trenin gelmediğini gördükten sonra en seri, en hızlı bir şekilde geçmemiz gerekiyor. Geçişimizi tamamlamamız gerekiyor. İstemediğimiz durumların önüne geçmek için.